Babanın imtihanı.
Sen getir abi Barış abi. Revo'yu bana.
Tamam.
Biraz getireyim.
Satılık üç artı üç esprim var. İsteyen var mı?
<laughs>
Kes lazım.
Tam sağ, ha öyle gidin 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 gidin. Tam sağlı.
Baba öyle dönmez. Geniş alacaksın. Şey, içeriden girmen lazım. Dönmüyor çünkü.
Şöyle giremedim şöyle bir şeyi.
Gidin dümdüz geri gidin. Dümdüz geri gidin.
Şurada şurası şey.
Tamam, sağ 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 ileri, sağ ileri.
Tamam şimdi gider. Şimdi gider.
Sağ ileri. Git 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 sağ ileri.
Şimdi gider. Ben orayı temizledim zaten.
Şey yani sol ileri.
Hafif sol geri.
Tam sağlı geri, sağlı geri, sağlı geri, sağlı geri, geri geri geri. Tamam. Dur.
Köylüler abi mahallede.
O taraf.
Zaten diyor içeride bir şey var. Sana bir şey Evet. Anladım zaten. Ben bu adamı tanıyorum ben orada.
Yukarı. Tamam, oradan, oradan gelin.
Yok mu?
Aynen buradan çok da iyi.
Öyle bir şey yok. Atmak mı istiyorsun? Yavaş ayarı yok mu bunun?
Yavaş ayarı mı?
He.
Vites yok şu an.
Yok yani yavaş gitmiyor mu yani?
Elinle ayarlayacağım.
Yok acayip ya. Bir şey de bastım gidiyor. Ha tamam.
Anam benim pil bitti, bitmiyor.
Hayır.
Abi ip getir çekelim hemen gel.
Gel böyle gel gel babaya gel gel babaya gel.
Adam var.
Kaldı mı? İndir aşağı o zaman.
Sarım bile kalmış lan.
Burada yukarıdan bir daire çizmeniz lazım. Yok, buradan aşağı inebilirsiniz. O kadar yukarı gitmeyin. Geri gelin.
Şuradan geliyor. Şuradan geliyor.
Ha, geri gelin. Şu aradan aşağı inin. Tamam. Biraz daha geri. Tamam, geçti. <laughs> O ne ya? <laughs> Vur bir tane Erevo. Son vuruşu yap.
Dokunayım mı? Yok dokunmayayım ya, gerek yok.
Son vuruşu yap.
<laughs>
<laughs>
Ben geçeyim gideyim ben. Haberim yok benim ondan.
Tamam, ben tuttum. İlerideki tepeden aşağı inersiniz zaten.
Gördün mü? Aa, pillerim bitti.
He. Artık daha o yüzden.
Gördün mü? yedi bin altı yüz neredeyse aynı ben.
Hmm, evet. Ama daha mı güçlü?
Olarak bir şey değil.
Ne yapayım? Tepeye mi?
Yanma riski çok az. Bunu zorladı mı yanar.
Ha.
Tepeye mi çıkıyor?
Anladım. Tepeye oradan geçemezsin. Buradan
Buradan aşağı. Oraya çıkmamız lazım.
Bağlayaydım arkasını.
benim olsaydı da çekseydim çok havalı olurdu. <laughs>
Tek, tek motorun tek güzelliği biliyor musun? Bak.
Hmm.
Ondan çok
Ramazan.
Çok sağa çekiyor sanki.
Aynen sağa çekiyor.
Bak bir dakika. Bana getir bana. Şimdi yap. Çekiyor mu hala?
Sağa gidiyor. Aha, sağa gidiyor.
Dur. Ha.
Hiç devam kullanma baba. Benden sana tavsiye.
Şimdi bak bakayım.
Ben de Johnson'a gittim.
Sağa da gitti.
Allah Allah. Arabaya bir şey olmuş ama.
Terse yap.
Sen geri getir. Bu kadar şey olmaması gerekiyordu.